Merhaba arkadaşlar. Bugün Şile Denizi'ne geldik. Babam arabayla denize falan girecek. Şimdi size denizi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an denize giriyoruz arabayla.
Yapma ya.
Babacığım hadi çıkalım.
Kum bayağı yumuşak arkadaşlar. O yüzden kalabiliriz. Ama şu an 30'da gidiyoruz. Gördüğünüz gibi denizi. 4x4 arkadaşlar araba. O yüzden biraz zor kalma. Gördüğünüz gibi kumları.
Baba hadi çıkalım.
Kardeşim de korkuyor. Mahmut bak bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Babacım dalga gidiyor.
Babam denize doğru gidiyor.
Birden olmaz ki. Hata yapa yapa.
Evet arkadaşlar. Şu an babam denize doğru giriyor. Kenarı göstereyim size.
Korkuyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ses biraz bozuk gelebilir. Denize doğru giriyoruz. Önden de göstereyim.
Babacım çık, fazla girme. Dalgalar giriyor. Kapat.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an çok dik oldu.
Babacığım.
Tamam, çıktık çıktık hadi.
Babacığım birazcık hızlansana. Şey
Bir tur daha git.
Hayır.
Bir tur daha git. Oo.
Bilmiyorsun ben de.
Babacığım.
Tamam annen diyor.
Evet arkadaşlar, şu an denize doğru giriyoruz. Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık ıslandım. Bayağı derine girdik. Babam şu an sınırları zorluyor galiba. Allah, bidona çarpıyorduk. <laughs> Arkadaşlar suyu görüyorsunuz.
Baba.
Evet, durduralım.
Güzel olmuyor.
Oo. <laughs> Arkadaşlar babam şimdi denize doğru iyice giriyor.
Arkadakiler fotoğraf çekiliyor.
<laughs> Arkadaşlar demin soldan girdik, sağdan çıktı su.
Arkalarında.
Arkadakiler video fotoğrafımızı çekiyor. Allah.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar <laughs> şu an sarsıntılı biraz.
Fon olduk onlara.
<laughs> Bayağı eğlenceli.
Burası çok riskli ama.
Bazı yerlerde kumlar derin. Ay, kumlar yumuşak.
Buraya çok su gelmiş, görüyor musun?
Dal altımızda kaldı.
Baksana su şuralara kadar gelmiş.
Bayağı derin.
Herkes kuma gelmiş.
Bazı yerler yumuşak. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Şimdi çıktık. Gezmeye gidiyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Evet. Çocuklar abone olursanız beni unutmayın.
Evet, şu an abone olursanız Mahmut Bey'i unutmayın.
Evet, ben korkuyorum her zaman derine girince.
Böyleydi ama.
Çünkü bir kere babamlar kaza yapmıştı otoparkta kaydırınca.
Evet. Çünkü annem kar yediriyordu babama.
Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Ama yeni araba da almıştık.